Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün 26 Kasım 2021 Cuma. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Ethereum kurucu ortağı Vitalik Buterin, Twitter üzerinden bir paylaşımla işlem ücretlerini azaltmak ve ağ verimliliğini artırmak için bir yol haritası yayımladı. Yol haritasında Layer 1 işlem ücretlerinin aylardır çok yüksek olduğunu söyleyen Buterin, ekosistemin yeni sisteme geçişi için gereken her şeyin acilen yapılması gerektiğini söyledi. Ocak ayında yeni görevine başlayacak olan New York'un yeni belediye başkanı Eric Adams, New Yorkluların Bitcoin ve diğer kripto paralarla ödeme alabilmelerinin önünü açmak istediğini ve bu konuda araştırma içinde olduğunu açıkladı. Adams ayrıca şehri inovasyon merkezi haline getirmek istediğini de söyledi. Daha önce birçok kez Türk dostu olduğunu belirten New York'un yeni seçilen belediye başkanı, Bitcoin'le maaş alma sözünü yineledi. Ayrıca Porto Rico'da her yıl düzenlenen bir konferansa katılan Adams, ilk 3 maaşını Bitcoin'le alma sözünü burada da tekrar etti. Avustralya Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Michelle Block, bankanın Merkez Bankası dijital para birimi oluşturmayı düşündüğünü söyledi. Merkez Bankası tarafından oluşturulacak olan dijital dolar toptan satış pazarlarında kullanılacak. Block, Merkez Bankası dijital paralarının sınır ötesi ödemelerdeki maliyeti azaltabileceğine dikkat çekti. Merkez Bankası Başkan Yardımcısı ayrıca daha yüksek gelir elde etmek için alternatif finansal ürünler ararken banknotların kullanımının azalması ve tüketici liderliğindeki inovasyon nedeniyle teknolojiye olan kurumsal ilginin artmış olması da önemli dedi. En pahalı arazi satışı Axie Infinity'de 550 Ethereum'a, yani yaklaşık olarak 2,3 milyon dolara alıcı buldu. Elde edilen son bilgilere göre gerçekleşen bu satış şu ana kadarki en pahalı dijital arazi satışı olarak kayda geçti. Axie Infinity kullanıcıların NFT tokenları şeklinde araziler almasına ve bu araziler üzerinde faaliyet göstermesine imkan tanıyan bir Play to Earn projesi olarak dikkat çekiyor. Kanada Merkez Bankası'nın yaptığı açıklamalara göre Kanada kriptoyu benimsemeye devam ediyor. Ülke Bitcoin ETF'ine izin veren ilk ülkelerden birisi olarak dikkat çekerken ek olarak Cambridge Bitcoin Enerji Tüketim Raporu'na göre hash bakımından 4. ülke konumunda yer alıyor. Kanada Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Paul Beaudry 2021 Ontario Menkul Kıymetler Komisyonu'nda konuştu ve kriptonun bir tehdit olmadığı görüşünde olduğunu ifade etti. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.